Kenan Yasin ile YouTube Astroloji kanalına hoş geldiniz. Gezegenler, burçlarda ve evlerde serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bundan önceki serilerimizde Güneş, Ay, Merkür, Burçlarda, da evlerdeyi yapmıştık. Şimdi artık Venüs gezegeniyle devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlarım, Venüsü iki türlü dinleyebilirsiniz. Birincisi kendi Natal haritanızdaki Venüsün yerleşimi, Burç ve ev yerleşimi hem de e, transit anındaki Venüsün e, evlerinize geldiği hangi burçta, hangi evinize geliyor. Bu şekilde de dinleyebilirsiniz. Venüsün sinodik dönüşü biraz farklıdır. E, bir böyle beş köşeli bir pentagram çizer aslında e, yaptığı etkide. Venüs o nedenle aslında hayatımızın önemli kırılma noktalarını da e, yaşları da anlatır. Onun için menüsü detaylıca incelemek gerek ama burada anlamlarıyla böyle basit bir şekilde inceleyeceğiz. Ekstra bildiğiniz gibi video sonuna ben her burçta ve evde olduğuna dair bir ünlünün bir önemli birinin haritasını sizlerle paylaşıyorum. Burada da önemli haritalar çalıştım, çıkarttım. Sizlerle onları da paylaşacağım. Aynı bir ders niteliğinde buradan da notlarınızı alabilirsiniz. Arkadaşlarım Venüs yaklaşık bir yılda dönüşünü tamamlar diye bilmemiz gerekiyor. Yani yaklaşık bir ayda da bir burçta kalıyor gibi düşünün. Hangi burca girdiyse, hangi evinize girdiyse e, orayı konforlaştırmak, lüks arayışınız, konfor arayışınız, sevginiz, görselliğiniz, estetiğiniz, tutkunuz bunlar nereye doğru akıyor, nerelerde şekilleniyor bunları anlatır. Venüs bu nedenle bir formu anlatır bize. Öte yandan e, kendi yönettiği gezegenler de çok çok etkilidir. Yaklaşık bir buçuk yılda da bir gerileme yapar. O gerileme Gerileme hareketinde de dikkat etmek gerek. Gerileme hareketinde doğduysanız da yani venüs retro zamanlarında doğduysanız da ilişkilerle ilgili biraz yaralanmalar, sıkıntılar, engeller olabilir. Evli insanlara doğru çekilebilirsiniz. Bu konularla ilgili sıkıntılar çekebilirsiniz. E, kendi dişiliğiniz, dişil yönünüz hani erkek olsanız da eril ve dişil olarak ayırdığımız için dişil yönünüz e, ya da kendi kadınlığınızla aranızdaki irtibatta biraz e, tekrarlar olabilir, sıkıntılar söz konusu olabilir. E, ya konfora çok bağlı olabilirsiniz ya da konfor alanlarından hep uzaklaş kaçmak ve kaçmak isteyebilirsiniz. Bunu dengelenmesi gerekli. E, retrolarla ilgili ayrı bir video yayınladım bildiğiniz gibi. Onu inceleyebilirsiniz. Venüs ayrıca e, evliliğe karşı bakış açımızı da gösterir. Bu anlamda çok etkilidir. Özellikle e, yerleştiği burcun e, element ve niteliklerine göre de evliliğe karşı bakış açımızı e, etkiler. Hatta bir erkek haritasına daha etkilidir. Çünkü erkekler biliyorsunuz Venüsündeki kadına aşık olur ama Ay'ındaki kadınla evlenirler. E, tıpkı kadınların e, Mars'ındaki erkeklere aşık olup güneşlerindeki adamları kendilerine evlilik için tercih ettikleri gibi. Onun için Venüs aslında bizim sevgi biçimimizi, sevgiye karşı bakış da gösteren önemli bir ...göstergedir kendi haritalarımızda. İşin mitoloji kısmı da çok derindir bildiğiniz gibi. Ama biliyorsunuz ki Kronos, Uranos'u... E, ...hadım ettiği zaman, testislerini kestiği zaman... E, ...bu e, uzuvlar, organlar denize düşerler... ...ve bu deniz köpüğünden Afrodit e, ortaya çıkar. Yani burada aslında Satürn'ün yaptığı bir eylemin... ...bizi Afrodit'e yani Venüs'e götürdüğünü sembolize eder. Yani burada... Satürn neyse işte zaman, sınır, algı, engel bunları açtığımız zaman, bunları kendi hayatımızda kompoze ettiğimiz zaman, düzenlediğimiz zaman demek ki berekete, mutluluğa, taçlandırılmaya, çiçek bahçelerine, güzel meyvelere, çünkü meyvelerin de olgunlaştığı zaman onlar meyvedir değil mi? Çiçekler kendi hayatlarını olgunlaştırdıkları zaman açarlar. Aynı Venüs'ün de kullanım kabiliyetinde bizi Satürn'den Venüs'e taşıdığını düşünmemiz gerekir derim bu ufak nüansları. Kaçırmamak lazım. Venüs Boğa burcunu ve Terazi burcunu yönetir. Boğa burcu ile e, finansal kaynakları kendimize e, besin olarak e, ihtiyaç duyduğumuz her ne varsa bunları anlatır. E, güvenlik kaynaklarımız, güvenlik alanlarımızı anlatır. Terazi burcu ile ise hayatımızdaki eşitlikleri, stratejiyi, politikayı bunları sembolize eder. Terazi biliyorsunuz plastik burçlardan biridir. Yani e, hareketsiz ve eylemsizlik sembolüdür. E, Venüs burada hareketsizlik ve eylemsizlikle neyin nasıl yapılacağını da anlatan bir imaj çizer bize. Ee, tabii Venüs Mars'tan bağımsız düşünülemez. Tıpkı e, müziksiz dans, danssız müzik olmayacağı gibi. Ama bu şekilde düşünürseniz Venüs'ün bütün anlamlarıyla kendinizi ortaya çıkartabilirsiniz. Biliyorsunuz ki ben e, bir kitap yayınladım bu süreç zarfında. Astroloji ile haritanın üzerine çıkmak aldık kitabımız. Bu kitapta da Venüs'ün sembollerinden bahsettim. Bunu da inceleyebilirsiniz. Venüs'ü e, düzenlemek, kendi hayatınızda Venüs'ü e, iyi bir şekilde yönetebilmek için e, mesela burada daha nelerden bahsetmişim? Kıyafetler, renkli kumaşlar, süs eşyaları, demir başlarınız, altın bilezikleriniz, sertifikalarınız, hisse senetleriniz, tapularınız, eldivenler, oyuncak bebekler, müzeler, vazolar, kozmetik ürünler, dekorasyon ve mobilyalar, gül sembolleri, kuğu figürleri, bir işi işlevselliği olmayan ama görüntüde güzel olan objeler hani herhangi bir işlevselliği olmayacak ama görüntüde size güzellik verecek. Bunlar olabilir. Rozetler, kol düğmeleri, kravat iğneleri, takılar, değerli taşlar ve züccaciye venüs sembolünü çalıştırmak için kullanabilecekleriniz arasındadır. Tabii işte ilişkim kötü gidiyor, bir çiçek sulayım hemen düzelsin falan öyle bir şey yok. Biliyorsunuz 70 sayfa neredeyse bir kişisel gelişim girişi yaptım zaten bu kitapta size. Yani bunları neden kullanacaksınız, kök sorunları nasıl düzenleyeceksiniz gibi ama ufak tüyolarla da hayatımızı değiştirebilme umudu bile ve veriyor en azından bize. Çünkü Venüs ayrıca balık burcunda yücelir arkadaşlar. Ee, gezegenlerin yönettikleri burçlar haricinde yüceldikleri burçlar daha sevimlidir, daha verimli bir şekilde kendi alanlarını kullanılmasına vesile olurlar. Balık burcu demek, mesela Venüs adaletin temsili ise terazi burcuyla ilişkileri anlatıyorsa, aslında ilişkinin en yüceldiği alan neymiş? Balık burcu olduğu için ilahi adalet ilahi taraf Yunus Emre sevgisi böyle düşünmek gerek ya da ne bileyim kendinizi teslim ettiğiniz zaman kendi hayatınızı dengeye alırsınız varlık bilincine hizmet ettiğiniz an çünkü balıkta her şey sonsuz ve sınırsızdır. Ve ama Venüs boğada bir şeyleri elde etmek, tutmak, onu biriktirmek, bunu biriktirmek ister. Ama buradaki birikimi de aşmış olursunuz. Yani Venüs'ü balık burcunda yücelttiğiniz zaman bunları da ihmal etmemek lazım sevgili arkadaşlarım. Yine notlarımdan şöyle kısa kısa notlardan kopyalar çekeyim. Mesela Venüs seçimdir. Çünkü bu seçimler de sizin kaderinizi belirler. Aslında Merkürle şuura ulaşırız ama Venüsle o şuurun üstünde kaderimizi gerçekleştiririz. Önemlidir çünkü seçimleriniz sizi belirli kadersel sınavlara tabi tutar. Hep verdiğim örnektir yani lahmacun mu yemeği istiyor şu an canınız yoksa çikolata yemeği mi diye. Kimisi diyor ki ben lahmacunun içine çikolatayı da sarıp yerim. Tabii ki bunlar sizin tercihiniz olacak. Yani lahmacun yemek istiyorsanız bir Adana kebap, Urfa kebap dükkanlarına gitmeyi tercih edeceksiniz. Çikolata yemek istiyorsanız belki bir e, Al Al Almanya ile etkili bir şeylere gideceksiniz. Ne bileyim çikolata kafelere gideceksiniz. E, demek ki gittiğiniz yerde de hayatınız o kişilerle şekillenecek. O tatla, o kokuyla, o çevreyle, o hayatla. Yani neyi seçiyorsanız, neyi tercih ediyorsanız bunu sevdiğiniz için oraya doğru çekildiğinizi düşünün. Tabii ki bir zorunlulukları da sembolize eder. Çünkü sevmediğimiz şeyleri de venüs gösterir. Ama sevdiğiniz şeylere doğru çekilmek demek sizin kaderinizin de o alanda şekillenmesi demektir. O nedenle Venüs bu anlamda bizi e, hayat planında bu seçimlerle kadersel alana da itekler. Venüs ayrıca beş duyu organlarına hitap eden zevkleri ve renkleri anlatır. Görmek, tatmak, işitmek, dokunmak, hissetmek. Biliyorsunuz Vesica Piscis adlı bir formumuz vardır bizim. İki ayrı dünya birleştiklerinde bir balık formu oluştururlar. Yani Venüs'ün balık burcunda yüceldiğini düşünün. Ve o balık formu bütün beş duyu organımızda neredeyse vardır. Hani kulağımızda, gözümüzde, oradaki balık figürü gibidir bakın böyle. Burun deliklerimiz, ağzımız, kalbimiz aslında. Yani burada hep o balık figürünü, o Venüs'ün etkisini görürüz. Zaten altın oran açısına sahiptir. Venüs'ün o çizdiği pentagram beşli işaret. Bu altın oran açısı da bizim için hayatımızdaki fraktalları anlatır. Yaşamın düzenini anlatır. Ahengi anlatır. Biliyorsunuz Kronos'un, Uranusu hadım ettikten sonra oluşan Venüs'ü yani burada aslında güzellik, estetik, uyum diyoruz. Yani yaşamın denge içerisinde kurulu olması için de çaba gösterilmesi. Hep bunlar Venüs'ten ileri gelir. Venüs ayrıca strateji demektir. Ayrıca futbol falan da demektir. Yani gidip de futbolu Mars'ta falan aramaya kalkışmayın. Deneysel astrologlar bunları çok iyi biliyorlar. Benim eğitimlerimde. E, şaşırıyorlar tabii ilk duyduklarında ama öyledir. Sirküler objeleri gösterir. Mesela toplar, sirküler objeler, dönen e, nesneler bunlar venüstür. Ayrıca venüs strateji demek olduğu için mesela spor aslında savaşın bir muadili gibidir. Yani orada işte olimpiyatta aslında bir savaş yapılır ama burada kazanan kaybeden olur. Daha resmi olur. Daha jüri kurulur. Daha e, orada e, hayat planında daha farklı aşamalar vardır. E, demek ki hani burada savaş yerine bir strateji vardır. Ne bileyim 11'li takımlar birbirleri arasında bu stratejik hiyerarşiyi kurarlar ve bu şekilde ilerlerler. Onun için Venüs'ü bu şekilde de ifade etmek gerek. Venüs ateş burçlarındaysa arkadaşlar yani koç burcunda, aslan ya da yay burcundaysa Venüs'ünüz özellikle sevgi de, ilişkide ilk olmayı önemsersiniz. Flört ve romantizm daha önemli hale gelir sizin için. Tutku ve hazzı benimsemek istersiniz. İstediklerinizi elde etmek için de daha çok mücadele göstermeyi seven bir yapıya sahip olursunuz. Özellikle de Venüs koçlarda kalbinde olan dilini hemen yansır. Hemen biraz bazen de pat tavatsız olabiliyorlar. Dikkat etmek gerekiyor. Venüs toprak burçlarında ise Venüs'ünüz yani işte Boğa Başak ya da Oğlak burcunda ise bu sefer sevgide güven arayışını esas alırsınız. Verilen sözleri e, sizin için yerine getirilmesi önemli olur. Sınılacak bir liman arayışınız olur. Evliliği bir mülkiyet temeline esas alarak ilerletmek istersiniz. Hizmet etmek ve çalışmak bir keyif biçimi halinize gelebilir. Venüsünüz eğer hava burçlarındaysa yani kova, ikizler ya da terazi burcundaysa bu sefer de sosyallik sizin için bir eğlence arayışı içerisinde olur. Sevdikleriniz ile sosyalleşmek, arkadaşlarınız ile vakit geçirmek, entelektüel ve akılcı zekayı ilerletmek önemli olur. İlişkilerde iletişimi konuşmayı esas almak sizin için önemli olur. Entelektüel birikiminizi edinmek e, sizin için Haz anlamına gelir diyeceğiz. Eğer venüsünüz su burçlarındaysa yani yengeç, balık ya da akrep burcundaysa geçmiş sizin için çok önemli olur. Yaşanmışlıklar, maneviyat sizin için önemli olur. E, i̇lişkilerinizde de güvenlik ihtiyacını karşılamak sizin için etkili olacaktır. Sevgide teslimiyeti esas alan bir yapıya sahip olabilirsiniz. Tamamıyla da e, korunmak ya da sevdiğine ait olmak ister demişim notlarımda aidet arzusunu esas alır demişim notlarımda yine sizler için arkadaşlar. Evet Venüs kısaca bu şekilde. Şimdi Venüs'ü evlerde ilerletelim birlikte bakalım ve örneğimizle değerlendirelim. Eğer Venüs'ünüz 9. evde ise gezmeyi, seyahat etmeyi, yeni görüşler elde etmeyi, farklı dünyalara bakış açıları geliştirmeyi seviyor olabilirsiniz. Özellikle hak, hukuk ve adalet savaşlarında daha stratejist davranabilirsiniz. Bu konular sizin hayatınızda önemli hale gelecek diyeceğiz arkadaşlar. Özellikle 9. ev konuları kendi hayatınızı e, umutlandırmak üzerine de değişecek alanları temsil eder. E, bildiğiniz alanları anlatır. Yani ben neyi biliyorum, ne için savaşıyorum, ne için uğraşıyorum? Bir bakıma bunları da anlatan bir göstergedir. Kendinizi uzmanlaştırdığınız e, bu alanları anlatabilir. E, büyük paralar ve büyük transferler de aslında 9. ev kanalı içerisinde gelebiliyor. Sosyal medyayı kullanmak burada çok fazla gözüme hitap ediyor. Çünkü Venüs ayrıca para demek, değer göstergeleri demek. Yani buralarda aslında değerinizi yüksek tutmak değeri olduğundan daha büyük e, bir alana taşımak da sizler için önemli hale gelecektir diyeceğim. Özellikle e, farklı kültürler Farklı inançlar, farklı inanç kapılarına karşı da uyum ve denge getirmeniz gereken bir hayat planınız da söz konusu olabilir. Değerleriniz ve finansınız yurt dışında yabancı kaynaklarda da söz konusu olabilir. Gezmeyi, seyahat etmeyi de arttırmanız ya da gezi ve seyahat biletlerinizi elinizde tutmanız da sizin için önemli hale gelebilir. Mark Zuckerberg'in haritasında Venüsü 9. evde gördüğünüz gibi ve Boğa burcunda. Boğa burcu biliyorsunuz ilk girişte anlattım. Toprak elementlerindeki Venüs daha tutucu, sağlam. Hatta ilişkilerinde de daha emin adımlarla mülkiyet temelli evlilikler kurmak, ilişki kurmak üzerine ilerlerdi. Burada da 9. evde olması farklı kültürlere bu tasarımlarını, dizaynını, hayat dünyasını, buradaki o güzellik anlayışını farklı alanlara entegre etmek ve tabii ki sosyal medya gördüğünüz. Gibi gibi burada da sosyal medyada da çıkıyor. Ve birçok sporcunun da haritasını çünkü 9. ev sporu çok anlatıyor. Hani o büyük transferlerle gelen paraları birçok sporcunun haritasında da bu yerleşime rastlıyoruz. Bunları da söylemiş olayım. Yani sanat değerleri mesela bir sanat tablosu yaratıp bunu e, yüksek rakamlarla satmak bir şeyler yapmak gibi bu gibi değerlere bile ulaşabilirsiniz arkadaşlarım. Bunları da temsil ediyor diyeceğim. E, Mark Zuckerberg'in haritasında da çok net bir şekilde e, bunların temsil ettiğini görüyoruz. Tabii ki açılarını değerlendirmek gerek. Yani işte Karşısından aldığı açıları, değerleri. Ama asaletli bir Venüs. Çünkü Venüs boğa burcunda kendi asaletinde. 9. ev gibi bir yerleşimde ise Jüpiter'den de güzel bir üçgen açı alıyor. Yani aslında cillop bir kazanç kapısı var bu alanda. Ama onu körükleyen olaylar işte oradaki Satürn'ün karşıtlığı ayının karşıtlığı Mars'ın karşıtlığı demek ki burada biraz karşıt görüşlerle savaşlar verecek kendi ideolojilerini kısıtlamak ve engellemek zorunda kalacak. Kendi reklam stratejilerinde biraz engellemelerle karşılaşacak değil mi? İşte psikologlar, ihtiyaçlar vesaireler yani bu alanlarda işte KKVK dediğimiz o tüketici hakları, kullanıcı haklarını çok çok dikkat etmesi gereken önemli göstergeler de var ama yine 3 9 aksı burada çok fazla çalışmış. Yani internet iletişim sosyal medya bu alanlar kişinin hayatına gene fazlaca çalışmış gördüğümüz gibi. Şifa olsun tüm bu bilgiler. Başka gezegenlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.